Arkadaşlar herkese günaydın. Ee, aynı zamanda da iyi yıllar diliyorum. Şimdi bu videoyu çekip çekmeme konusunda uzun süredir düşünüyordum. Ee, nasip olursa on beş gün sonra okulum bitmiş olacak. Okul bittikten sonraki dönemde de e, YouTube'da içerik üretmeyle ilgili daha fazla e, bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bununla ilgili düşüncelerim var, planlarım var. Bir, e, hangi içeriklere yoğunlaşayım? Daha çok e, sizden gelenler mi? Yoksa kendi aklımdakiler üzerine mi gideyim? Sizlere onu sormak istiyorum. Şimdi ben kendi tarafımdan gidersem e, daha çok üretim, mühendislik, teknolojik gelişmelerle ilgili e, dilimin döndüğünce, bildiğimce e, videolar çekmek istiyorum. Ancak tabii ki bilim, teknoloji videoları popüler kültürde pek revaçta değil. İnsanların ilgisini e, her zaman yeteri kadar çekemiyor. Bu nedenle e, bunun yanında e, Danimarka'da yaşadığım güncel olaylar e, ya da yaşam standartları, e, daha yeni eğitim serüveninden çıkmak üzere olduğum için Danimarka'da okumak, e, iş bulmak, önümüzdeki süreçte yoğun bir iş arama sürecim olacak. E, bununla ilgili tecrübelerimi paylaşabilirim. Daha e, kafamda bir sürü şey var. Ancak e, ben her seferinde bir şey yaparak e, ilerlemeyi sevdiğim için şimdi ne yapabiliriz diye hem kendim düşünürken hem de sizden gelecek olan fikirlerle e, bunu zenginleştirebiliriz diye düşündüm. E, fikirlerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Ha bir de geçen günlerde e, bu Artı doksan kanalında yaptığım e, mülakatta yorumlardan bir tanesinde Gazi abinin Konyalı olduğunu söyleyebilirim, iddia edebilirim ancak e, ispatlayamam diye bir şey söylemişti arkadaşım biri. Arkadaşlar ben Konyalı değilim. Ancak büyük ihtimalle benim e, şu an kullandığım ağızdan dolayı öyle bir e, izlenime kapılmış olabilirsiniz. Ben aslen Kırşehirliyim. Kırşehir'in Kaman e, ilçesinden. Oranın bir köyü İsa Hocalı diye. Ancak çocukluğum ve gençlik yıllarım Ankara'da geçti. Ve haliyle bu Ankara'da, e, Ankara'da Bu ağız iyice oturdu. İstediğim zaman İstanbul Türkçesiyle düzgün diksiyonla konuşabiliyorum. Lakin istemiyorum bunu. Hani Danimarka'ya geldiğim süreç içerisinde de e, bunu değiştirmedim ya da kibarlık olsun diye ya da insanların hoşuna gidiyor diye İstanbul Türkçesi e, kullanmayı da düşünmedim. Ha, tamam, İstanbul Türkçesi dinlemesi daha sade, daha hoş. Lakin konferans vermiyorum. E, seminer düzenlemiyorum. Günlük hayatımda, e, iş hayatımda buna dahil Türkiye'deki. Ben hep bu e, ağzımı kullandım. Memnunum da. Bazen insanların e, küçümseyici bakışlarına şahit oluyorum. Yani de çok da önemli değil. Ben neysem oyum. Hatta e, burada başıma bir iki olay geldi. Türkçeyi sonradan öğrenmiş e, birkaç yabancıyla konuştuğumda, yani Orta Doğu kökenli, benim Türkçemi anlamıyorlar. E, zor geldiğini söylediler. Neden de sordum. Değişik konuşuyorsun dediler. E dedim Zangaralı kardeş. Gayet normaldir dedik biz de. Şimdilik benden bu kadar. Ee, bir sonraki videoda büyük ihtimalle e, ben kimim? E, bu bugüne kadar gelen otuz sekiz yıllık hayatımda neler yaşadım onun özetini geçerim. Sonrasında da yavaş yavaş içeriklerimize başlarız. Umarım sıkılmadan eğleneceğiniz içerikler üretebilirim. Çünkü bazen kendim de e, konuşmaları gereksiz uzatıyorum. E, video edit kısmına gelelim. Video edit kısmından anlamıyorum. E, ilk zamanlar büyük ihtimal çektiğim videoları kırpmadan, biçmeden olduğu gibi yayınlarım diye düşünüyorum. Sonrasında da e, talep arttıkça e, talebe karşılık kalitede e, paralelinde artacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlemek, izlemek için zaman ayıran insanlara daha kaliteli içerikler sunmak için bu da bana bir motivasyon olacak. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.